Ye, ye.
Aa, inanamıyorum Aslan.
Bepsi.
Ne yaptın?
Anne.
Kırdı mı Barbaros?
Bir A. Bir
Yapmak istiyorsun, sana vermiyor mu?
Baby, yeah, baby, yeah, baby, yeah, baby.
Bakalım kendisi denesin, yapabilecek mi? Aslan yap bakalım arabanın tekeri. Çıktı mı?
Yedi. O. Baby water. Bir water.
Evet bak abi sana aletleri getirdi. Hadi onlarla yapmaya çalış bakalım.
L. B, B, bu A, baby bu A, baby water.
Abisi yardım et bakalım. Tık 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 yap.
Evet. Ye, ye.
Vermiyor mu sana?
Kaç be.
Hadi Aslan yap. Hadi yap, arabanı sürelim. Hadi yap. Vuuu, yap. Vuuu. Yardım edeyim mi sana? Yardım edeyim mi? Bak böyle yapacaksın. Vuuu yapacaksın. Vuuu. Al bakalım. Hadi yap.
B, bu, bir.
Bu sarı arabaya bir şey oldu mu Barbaros? Yoksa onda mı çıktı? Onu tamir ettin mi?
O, bu. Ay, şu.
Aslan bunu mu çıkarmış sadece? Aa.
Ve o da bu.
Yoksa kırıldı mı? Yardım edelim mi Aslan sana? Yardım etmemizi ister misin? Bak yanlış yere yapıyorsun. Gösterelim mi sana? Bak. <gasps> Olamaz. Kırılmış sanırım. Hadi buraya tak bakalım.
Çöpü.
Çöpe mi atalım? Neden?
O.
Belki takılır. Aslan bebek belki takabilir. Hadi tak. Tak.
Anne.
Tak, yardım edelim sana, böyle çakalım bunu. Tık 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 yapalım.
Oy, bi, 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 bi. Ama.
Ne oldu anneciğim?
Bi, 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 bu.
O da mı çıktı? Hayır, çıkmamış o. Çıkarma sakın, tamam mı? Sakın kırma. Oyuncaklarınızı kırmayın.
Ben şu oldu.
Evet, o bebek çıkarmış. Onu nasıl çıkarmış bilmiyorum. Yere mi fırlattı acaba? Hatırlıyor musun?
Çöp, he, çöp, çöp.
Aa, yere attıysa kırılmış olabilir anneciğim. Birazdan bize verirse onu tamir edelim, olur mu? Şimdi vermiyor, ağlıyor. Kendi tamir edecekmiş. Yapabildin mi Aslan? Yapabildin mi? Getir koy buraya takalım. Koy. Koy buraya takalım anneciğim. Arabanı da koy. Böyle yatır. Tak bakalım.
Abi da
Bilmiyorum ki anneciğim. Tut arabanı. Tut arabanı. Oo.
Vida bu.
Buraya. Koy böyle yapalım Aslan. Tık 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 yapalım. Al. Al sen yap. Tık tık tık.
Aç aç aç.
Yok anneciğim, onun kapıları açılmaz. Kapıları kapalı o arabanın, açılmıyormuş. O şekilde satılıyordu.
Abi.
Binecek misin? Nasıl sığacaksın içine?
Bu koltuğu.
Koltuğa oturacaksın. Aa, araba sürmeyi biliyor musun peki? Ehliyetiniz var mı? Yok mu? E nasıl süreceksin?
Abu şu var şu var. Abu var.
Bebenin mi var? Aa, Aslan, ehliyetin mi var senin?
Aa, şey bu şu bebeği var.
Hadi tak, tak lastiğini. Tak sürelim arabanı.
B B B B B B. Ye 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 B. B B B B. D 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 D. Kaç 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 kaç.
<laughs>
B B B B B B B B. Vay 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 vay.
Hadi biz arabamızı tamir edelim. Sonra arkadaşlara söyleriz, olur mu?
Bu.
Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi bay bay yap Barbaros.
Baba.
Hoşça kalın.